Evet arkadaşlar, bugün Göktürk elli'de e, Konya'da bulabileceğiniz Mevlana Müzesi'ni gezeceğiz. Alt kattan başlıyorum. Çünkü alt kat çoğu zaman daha güzel olur arkadaşlar. Alt kata gidiyorum, evet. E, evet, alt katta böyle bir yer var arkadaşlar. Eski Konya, Mevlana da burada yaşamış. Çocukları çok sever. Mevlana da burada yaşamış arkadaşlar. Bu zamanlarda yaşamış. Arkadaşlar bu arada benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü arkadaşlar çok saçma bir şey oldu. Alt kata indim. Alt kata indiğimde sonra bir tane, bir tane daha merdiven çıktı. Evet ama o merdivene çıkmadan önce, orada ne olduğunu öğrenmeden önce, çünkü orası bonus. Orada merdivenin nerede olduğunu öğrenmeden önce e işte buraya gidiyoruz. Burada da Mevlana'nın bir müzesi var. Gördüğünüz gibi. Görüyor musunuz şurası? Gördünüz mü? Evet arkadaşlar. Burada böyle şeyler falan var. Resimler işte. Kur'an-ı Kerimler. Şurada Mevlana falan var. Kur'an-ı Kerim var. Bunlar var işte. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar birazdan üst kata geçeceğiz. Ama alt kata gelmişken bonusu göstereceğim size. Bonus çoğu zaman en sona kalır ama niye en sona kaldıklarını ben bilmiyorum. Çok saçma. O yüzden e, bonus neredeyse ilk önce göstereceğim. Gidiyoruz. Alt kattaki merdivene çıkıyorum. Evet, bonusu göstereceğim size. Evet arkadaşlar. E, bonus, bonusa geldik. Görmeye hazır mısınız? üç, iki, bir. Evet arkadaşlar. Eski Mevlana yerleri. Gördüğünüz gibi. Bu adam neredeyse canlı. Şunda kürkü var. Evet. İlk başta gördüğümüzde şu duvar aslında gerçek gibi gözüküyor. Ama değil, orası karton. Şunlar falan gerçek. Burada koyun var arkadaşlar. Arkadaşlar bence bu koyunları öldürmüşler, sonra da buraya koymuşlar. Yoksa bu kadar gerçekçi koyun, tavuk, ördek falan yapamazlar yani. Burada e, eski sultanın askeri var. Şurada bir tane var. Şurada bir tane erkek çocuğu var su taşımaya çalışan. Babaannemle aynı çantayı almış eline. Evet. Gördüğünüz gibi. Böyle bir yer işte arkadaşlar bonus.
Şimdi üst kata çıkıyoruz. Arkadaşlar zaten üst katlarda çok bir şey yok ki. Ee, üst katta böyle birkaç tane e, tablo falan var. Ee, birkaç tane tablo falan var işte. Arkadaşlar. Yani tablo falan var. Bir de camiler falan var. Maketten yapılmış. Evet, üst kata çıkıyoruz. Şurada da tablolar var alt katta gösterdiğim gibi. Üst kata çıktık. Evet.